SketchUp'ta bir geometri oluşturmanın başka bir yolu Follow Me aracı kullanmak. Follow Me aracı kullandığımızda bir yüzeyi bir path boyunca uzatabiliyoruz. Mesela gördüğümüz örnekte bir merdivenimiz var ve de o merdivenlerin korkulukları olması gerekiyor. Şimdi bu korkuluklarda şu anda sadece çizgi halde duruyor. Bunu da üç boyutlu bir şekilde tüp olarak çizeceğiz. İlk yapmamız gereken Circle tool'umuzu kullanarak bir yuvarlak çizmemiz gerekiyor. Bu da bizim korkuluğumuzun kalınlığı olacak. Mesela diyelim ki beş santim olsun. beş dedim, Enter. Circle'ımızı oluşturduktan sonra Tool kısmından Follow Me tool'u tıkladığımız zaman ilk olarak SketchUp bize bir face seçmemizi isteyecektir. Şu face'i seçeceğiz. Sonradan bu face'i dilediğimiz path'ten devam ederek bunu uzatıp tamamlayabiliriz. Bu şekilde Follow Me tool'umuzu kullanarak biz dilediğimiz kalınlığı vermiş olduk. Tekrar aynı şekilde alıştırma olsun diye bu taraftaki korkuluğu da yapalım. Tekrar Circle tool'umu seçiyorum. Circle tool'umu seçtikten sonra ilk bir yuvarlağı çiziyorum. beş santim dedim. Ardından da Tool kısmında Follow Me tool'umuzu seçtikten sonra uzatacağımız yüzeyi seçiyoruz ve de path'imizin boyunca devam ettirip kalınlığımızı oluşturmuş olduk. Evet, gördüğümüz gibi Follow Me aracımızı bu şekilde kullanabiliyoruz. Hoşça kalın.